Evet, şu oyunuma dokunma olayından bahsetmek istiyorum. Oyununuza dokunulursa mesela Nintendo, PlayStation, Xbox bu konsolların hani yeterli şeyleri karşılasalar bile aga şunu sevmedim ya, bu tek pek kafama göre değil, şunu kaldır bakayım derlerse o kadar böyle olmaz ya, kaldıramayız öyle kafana göre. Bunun bir de geri iadesi falan var ya, öyle Instagram'daki bir şeyi beğenmeyip de bunu kaldırın ya, bu yazıyı kaldırın demek ki bir şey değil. Bu adamdan ben para almışım kardeşim. Para almış, oyunu satmışım, sana da vergi ödemişim. Senden vergi iadesi geri almam lazım. Ya da bir kere not alacaksın, o kaldırttığın 20 bin adet satmışım. Ben oradan ondan PlayStation 5'imde onları kaldır dedin. Hepsinin vergisini bana geri vereceksin ya da işte sonraki vergilerden düşeceksin. Ben de müşteri onun parasını vereceğim falan. Yok olmaz ya, o zaman komple biz çekiliyoruz oradan falan. A gelebilir mi olay? Konsollar elinde mi kalacak insanlar? Çünkü bilgisayarda Steam engellense bir şekilde ya da işte oyunu satın aldın, indiremiyorsun. Hesabındaki oyunun verisini karşıda indiremiyorsun. Böyle bir şey olsa bilgisayar bilgisayardır yani, Steam'i kapatırsın. Elindeki eski püskü şeylerle idare edersin falan, ne bileyim yani. Ama konsolu ne yapacaksın? Evet, böyle bir kafa karışıklığı var. Konsol oyuncularının böyle bir hani bilgisayar kullanıcılarından azıcık daha bu yönde biraz fazla korkuları var gibime geliyor ama size iyi bir haberim var arkadaşlar. Biz ne yapsak son yıllarda Amerika benzeri ya da daha şeyini yapıyor. Amerika bizi taklit ediyor. Hani şimdi biz böyle yaptık ya. Amerika'da bunu taklit eder, daha da beterini yapar. Hani ve ne olur işte PlayStation'ın bilmem ne hepsini bir ben parmağımı şıklattığımda hemen kaldıracağım falan filan, onlar da kabul etmezse şeye dönüşür o zaman bir süre sonra. Hani sen PlayStation 5 Pro'nu bilmem Nintendo Switch'ini tut elinde, şeye dönüşür. Nintendo Switch herhalde öyledir belki. Eskisi gibi kutulu sistem. Yani şu an kutulu oyun alsan bile sen konsollara Switch hariç, Nintendo hariç, Xbox'a şey alsan, PlayStation alsan bile bildiğim kadarıyla onun içinden çıkan diski, miski, cartı, curtu hikaye onun internetten kendini güncellemesi lazım. Sen yine dijital almış oluyorsun aslında. Sana fiziki bir şey vermiyor. Yani internetim olmadığında getir şunun kutusunu, DVD'si, Blu-ray'ini takayım da PlayStation'ıma offline olarak oynayayım, hikaye modunu oynayayım falan yapamıyorsun. O sadece onun o oyuna sahip olduğunu kanıtlayan bir başlatıcı gibi bir şey. Gerisini internetten çekiyor yine.
O yüzden şu an eskiden işte o PlayStation 2 dönemi, 1 dönemi ya da işte kartuşlu belki de oyun konsollarının en güzel dönemleri o kartuşlu oyun konsollarının olduğu zamanlar. Öyle kartuşu takıyorsun, tak fişi bitir işi. Oyun karşında. Hani online oy değil, bende iki tane gamepad var. Ben iki kişi bölünmüş ekranda bilmem ne birbirimize karşı oynayacağım dediğinde öyle bir multiplayer de olabiliyordu eskiden konsollar. Ben abi takılacağım öyle diyemiyorsun şu an ama Amerika Birleşik Devletleri kalkıp bizi taklit eder, bunları tokatlarsa bizim gibi ya da bizden daha beter şekilde o zaman firmalar da der ki ulan eski stil, biz kutulu oyunun içine full oyunun hikaye modu en azından basalım. Standart hepsine de bütün dilleri koyalım. Şey olsun. Hani resmi olarak giremediğimiz ülke mesela diyelim işte Kuzey Kore'ye resmi olarak giremiyorsun. Bir şekilde Kuzey Kore'deki oyuncular o oyunu almış, başarmış. Adam taksın cihaza en azından Korece dilini seçsin. Offline olarak en azından offline kısmına tamamen erişsin falan diye bir ayara geçip de 2026'da çıkan oyunları o şekilde kutulu vaziyet çıkarabilirler belki. Yani iyi haber, Amerika bizi taklit ediyor pek çok konuda artık. Enteresan yani, bizi taklit ediyor özellikle. Amerika bizi taklit edince bu PlayStation'ı bilmem nesi filan, aga eski stil yapalım, bunun en iyisi böyle galiba da diyebilirler. E işte çam sakızı çoban armağanı, elimden geldiğince sizi sevindirmeye çalıştım konsolcular. Çünkü gerçekten kabus gibi. Hani kaldır denilen oyunun akıbeti ne olacak? Mesela benim hesaplarımda gıtalar var. Gıta 5, 4 falan filan. Mesela kaldır dendiğinde gıtada bir sürü abuk sabuk şey var. Kaldırın şunu lan denildiğinde benim gıtalarıma ne olacak? Yani para iadesi mi olacak? Ya da öylece uçup gidecek mi? Ya da ben almış bir kere deyip dokunmayacaklar mı benim oyunuma? Enteresan ve konsolcular için daha da bir kabusa dönüşüyor bu düşünceler. Çünkü şey yani, aga bu adam dediğimizi yapmıyor filan, bunu şey yaptık, bant daralttık filan dediğin zaman sen Xbox almışsın, bilmem ne PlayStation almışsın abi, böyle kaplumbağa hızıyla internet bant daraltması ile o konsol işlevsiz olur mu? Başka bir işlevi de yok. Onun içine mesela bir o zaman ben de bir Windows 11 yüklerim, bilgisayar işlerimi hallederim bilmem ne de diyemezsin. Hani <laughs> Ya oyunuma dokun ya. Canın sağ olsun ya. Nereme dokunmadın, nerem kaldı ki bir de oyunuma dokun, o da olsun. O bir o eksikti, o da olsun. Ne olacak ya, aman be. Ben gelmişim 41 40, 41 de geçiyorum yani, neredeyse 42 olacağım yakında. Ben gelmişim 41'e 42'ye kardeşim. Şunu şurasına elim ayağım tutan. Gözüm zaten yakını bulanık görüyor. 10-15-20 seneye geberip gideceğim zaten tahminim. Ömrüm çok kaldığını sanmıyorum. Bir oyun oyun oynuyoruz. Bir kendimizce çocuk gibi. Kimseye bir zararımız yok. Politik bir şeyimiz yok. Hani kimsenin etlisine sütüsüne karışmıyoruz. Şöyle bir kenarda. Aha götür <laughs> falan diyoruz. Onu da alın lan elimizden. Canınız sağ olsun be. O da gitsin be. Ne olacak be. Aman be. Gel abi gel, al al al. Şunu da al. Al, al cebine koy. Çekinme ya, canın sağ olsun. Dünyanın malı dünyada kalır ya. Dokun abi dokun. Oyunuma da dokun, bana da dokun. Zaten dokunmuşlar dokunacakları kadar. Alsın be baba be. Aman be. Üç günlük dünya abi. 100 yıl sonra hiçbirimiz olmayacağız biliyor musunuz? Hiçbirimiz olmayacağız. Toprağın altında çürümeye başlamış olacağız. Mesela 200 yıl sonra belki kemiklerimiz bile kalmayacak geride. Çok ciddiye almayın bu hayatı ya. Olsun be. Dokunun abi, canınız sağ olsun. Oyunuma da dokun. Canın sağ olsun be. Olsun be.